Bugün bir arkadaşım için yapmış olduğum batarya paketini beraber tamamlayacağız. Pillerimiz 4 adet lityum demir fosfat, yani lifepo4 pil. Şu anda şarj cycle olarak piyasada uzun ömürlü piller. Ortalama bu pillerin şarj ömrü 2000 cycle. Yani hücrelerin birisinde veya BMS kartınızda sorun yaşamazsanız uzun seneler bunu sorunsuz kullanabilirsiniz ve bekletebilirsiniz. Pillerimiz 4 adet, 4 seri grup yapacağız. Puntalarını yaptım ben az önce. Hepsi seri giriyor. Ana artımız burası, ana eksimiz burası. Şu şekilde hepsi seri giriyor. Tanesi 6000 miliamper ve bu senenin pili, yani 2024'ün 1. ayının 20'sinde üretilmiş piller. Şöyle de bir BMS'imiz var. 30 amper bu. Daha önce bundan bir yerde kullanmıştım. O yüzden aynı olanı tercih ettim. BMS'imiz şu görevi yapmakta burada. Aşırı akımda şarj akımını durduruyor. Pillerin aşırı deşarjında da devremizi kesiyor. Yani yükümüzü kesiyor. Pilleri koruma altına alıyor ve balansı versiyonu bu. Hücreler arası balansını yapıyor. Yani eşitlemeye çalışıyor. Atıyorum şarj esnasında birisi 3.7, birisi 3.5 veya birisi 3.4 olunca sıra sıra bunları dengelemeye çalışıyor. Bilmiyorum artık onu tam ölçemediğim için ben de datasheet'ine bakarak bu bilgileri söylüyorum. İlk önce bunu buraya montajlayacağım ve altına yalıtkan bir kağıt koyup ilk önce BMS'imizi buraya tutturacağız. Bu da balans kablolarımız. Şu şekilde bunu tutturup hatta kartın köşesinden güzel bir şekilde bir de buradan tutturacağım.
Kullandığım bant biraz esnemelere karşı dayanıklı bir bant. İpli bant olarak da geçiyor. Şimdi bağlantı yapmadan önce arkadaşlar BMS'in kullanma kılavuzunu okumanızı rica ediyorum. Şuna göre ölçümüzü alacağız. Ve sırayla lehimimizi yapacağız. İlk önce balans kablolarımızı bağlayacağız. Ve aynı zamanda BMS üzerine bataryamızın eksisini ve artısını gireceğiz. Ana eksi ve ana artıya BMS'imizin eksi ve artısını gireceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Buradaki birinci kablomuz şöyle olacak. Burası aynı zamanda BMS'e gireceği için ikisini aynı anda lehimleyeceğim. Bir parça da şuradan kablo alacağım. Pek bir akım çekmeyeceğim için şöyle bir kablo işimi görecek. Pilin zaten kapasitesi belli. Bir de pilin direkt üstüne lehim yapacağım için soğutarak lehim yapacağım. Yani aslında buraya bir tane nikel levha kaynatsak güzel olurdu ama hiç aklıma gelmediği için şimdi direkt pil üzerine kaynatacağım. Pardon, özür diliyorum, <laughs> lehim yapacağım. Gece biraz geç oldu, kusura bakmayın, o yüzden işten geldim az önce, vardiyalı çalıştığım için hem işte yoruluyorum hem video çekim işiyle uğraşıyorum. Hatta şöyle biraz da kazıyalım buraya. Hemen pili pek ısıtmadan lehimimizi yapalım.
Tamamdır. Şöyle birazcık soğutarak, birazcık kazıyarak ilk kablomuzu bağlıyoruz. Burası tamam. Şurası biraz uzun oldu. Biraz da keseyim. Şöyle biraz da. Şimdi burası bizim ana eksimiz. Bu biraz beklemede kalsın. BMS'imizin <clears throat> ikinci kablosu şuraya olacak. Şöyle biraz ölçü alayım. Sonra lehim yapacağız. Bu kablolar balans kablosu olduğu için kesitleri biraz düşük. Şunu çıkartmayı unuttuk. <laughs> İkinci, üçüncü kablomuz beyaz renk. Şu şekilde buraya gelecek. Hatta şöyle ölçü alalım. Kabloyu da lehimliyorum ki kolay bir lehim olsun. Biraz inatçı çıktı. Evet, burası da tamam. Sarı kablomuz şuraya olacak. Şöyle keselim bunu da.
Evet, son balans kablomuz da turuncu renk bizim ana artımız olacak. Şöyle biraz ölçü alayım. Tabi aynı yerden bir de BMS'e gireceği için bir kablo da buna lehimlemem gerekiyor. Şu yeter sanırım. Eksimiz burası. Artımız şurası oluyor. Şu olabilir. İkisini birlikte aynı yere eğim yapacağız. Yani burası pek sağlıklı olmadı çünkü kazmayı unuttuk. HBM'in ucu da pek sağlıklı olmadığı için biraz eskiden daha sivriydi. Bu daha uzundu. Şu anda bayağı küçülmüş. Bu da tamamdır. Hatta bunu da soğutalım hemen.
Şimdi arkadaşlar BMS bağlantımız tamam. Ne yaptık burada? Sırayla gittik. Eksiden başladık. Bir pilin burasına, bir pilin burasına, böyle böyle seri seri en sonunda artıdan çıktık. Şimdi bunların ölçümünü yapalım BMS'imize takmadan önce. Hatta BMS'in kullanma kılavuzunda da takmadan önce voltajınızı kontrol edin yazar. Şimdi piller seri gittiği için ilk pilimiz 3 volt civarında olacak. Evet, birinci pilimiz 3.28. İkinci pilimiz ikisinin toplamı 6.56. Üçüncü pilimiz 3 pil toplamı yani 9.85. Son pilimizde 12 voltları göreceğiz. Hepsi seri olduğu için. Şimdi tam değdiremedim ama şu şekilde. Tamam, BMS kablomuzda sıkıntı yok. Şimdi bunu BMS'e takacağım ve BMS'in ana artı ve eksisini vereceğiz. Burası tamam. Şimdi ana eksimiz şurası. Hatta şuradan gelsin. Birazcık kısa devre oldu. Şimdi ana eksimiz tamam, sıra ana artımızda, o da şurada oluyor. Onu şöyle dikkatli bir şekilde şuradan alırsak.
Yani masa büyük ama artık o kadar dolu ki üstü, o kadar ıvır zıvırım var ki çalışmaya yer bulamıyorum resmen. Bir daha kontrol edelim. Artı artıya. Tamamdır. Bağlantımız tamam arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz kontrol edelim bağlantılarımızı. Şimdi buradaki çıkış voltajımız ve <clears throat> şarj yerimiz aynı yerler. Şurada yazan P eksi ve P artı. Buradan hem çıkış alacağız, aynı zamanda da şarj girişimiz olacak burası. Ölçelim bakalım her şey doğruysa. Burada voltajı görmemiz lazım. Şöyle göstereyim. Her şey karıştı. Evet, gayet sağlıklı bir şekilde bağlantımız tamam. Hatta buraya <clears throat> ufak bir şey bağlayıp çalıştığını görebiliriz. Parmak led dediğimiz çok minik bir akım çeken bir ledim var elimde. Şöyle bir diyeyim sadece, yani çıkış olup olmadığını görmek için. Başarılı. Hiçbir sıkıntı yok. Çalışıyor. <clears throat> Şimdi şu kabloyu yaklaşık 80-90 santim çıkışı ekleyeceğim. Bununla kullanılacak bu. Burası bizim hem çıkışımız olacak hem de şarj girişimiz olacak. Burayı da elim yapayım. Artı tarafımız sağ taraf. Eksimiz sol taraf.
İşlem tamamdır arkadaşlar. Şu anda pil paketimiz hazır. 4 seri lifepo4 pil paketi yaptık. 6 amper. Hepsi seri bağlı olduğu için voltajımız arttı. Amperimiz sabit kaldı. Şimdi ilk defa almış olduğum bir şeyi deneyeceğim. Hep birlikte. Şöyle bir makaron aldım arkadaşlar. Büzüşen makaron. Yani ölçüsünü biraz büyük almış olabilirim. Bu 15 santim. Yani şuradan şuraya 15 santim geliyor. Pil boyutumuz 32.700. Yani şuradan şurası 32 veya 32,5 olması lazım. Dikey ölçümüzde 70 milim, yani 7 santim olması lazım. İkisinin toplamına göre bunu seçimi yapılıyormuş. Aldığım sitede öyle yazıyordu ama ben biraz ilk defa aldığım için pek emin olamadım. Şöyle ben de <clears throat> keselim. Ölçüyü alayım. Bakalım ilk seferde başarabilecek miyiz? Evet, makaronumuz tamam. Bunu şöyle içinden geçireceğiz. Yani biraz büyük oldu sanki ama biraz daha keseyim ben bunu en iyisi. Yani pek düz kestiğim de söylenemez ama gece gece bu kadar oluyor yani. Gece 2 şu anda. Hatta biraz dikkat ettiyseniz kısık sesle konuşuyorum. Çocuğum uyuyor içeride, o yüzden pek ses de çıkartamıyorum. Şöyle bir sıcak hava tabancam var. Bunu çalıştırıp ısıtacağım şimdi onu. Makaronumuzu büzüştüreceğiz. Tabii şu masada kendime yer açabilirsem.
Fazla da pilleri ısıtmadan şu şekilde arkası güzel oldu. Şöyle göstereyim. Tabi önde BMS'imiz ve kablo bağlantılarımız ve BMS'in konnektörü olduğu için pek şekil almadı önü. Kurunca da bayağı sert oldu. Ben de şaşırdım şu anda. <clears throat> Bence oldu arkadaşlar. Yani biz profesyonel insanlar değiliz sonuçta. Amatör insanız. Şurası ucumuzdu. Tekrar bir ölçüm yapayım. Artı ucumuz, eksi ucumuz. Evet, voltajımız bu şekilde. Piller ilk geldiği gibi yaptım şu anda. Daha hiç şarj olmadı. Storage voltajında. Birkaç doldur boşalt yaptıktan sonra, rodajını tamamladıktan sonra sağlıklı olacaktır. Hatta şurada bir 12 volt araç park lambam vardı. Onu da deneyeyim. Şöyle bir park ampulümüz var. 12 volt 21 watt gücünde. Bunu da deneyeyim. Hiç sıkıntı yok. Hatta şöyle yapalım, bir de yük altında bir voltajını görmek istiyorum ben bunu.
Şöyle 12, pardon, tam değdiremediğim için biraz voltajda dalgalanmalar oluyor. Proplarım da pek sağlıklı değil sanırım. Oynadıkça voltaj dalgalanıyor. Yani şu anda boştaki voltajımız 13.1, 21 watt yükte 12 küsürlere düşüyor. Çok düşüyor bu. Bu kadar düşmemesi lazım. Neden derseniz piller saklama voltajında bekliyor şu an. Daha hiç şarj olmadı. Birkaç kere şarj olduktan sonra bu yükte hiçbir oynama yapmaz bu piller. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İlerleyen zamanda da şöyle bir pil yapacağım. Bunların da puntalarını yaptım. Nikellerini puntaladım. 4 seri grubumuz var. 4 de paralel grubumuz var. Yani 1, 2, 3, 4, 6 kere 4, 24 amper bir batarya grubu. Bu taşınabilir telsiz çantası yapacağım. Onu da kullanacağım. Hatta BMS'i de hazır burada. Deli marka aldım bunu. Ben bu markayı sevdiğim için ve kullandığım için bunu aldım. Pilimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Yani kaplaması pek iyi olmadı gördüğüm kadarıyla. Ben pek memnun olmadım bundan. Siz de memnun olmazsınız büyük ihtimalle. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takıldığınız bir yer olursa seve seve yorumlarda belirtiniz. Ben de elimden geldiği kadar ve bilgimin yettiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.